D ve Çin'in anlaşması hem de terör örgütünün silah bırakma, e, bırakma bildirimi üzerine dokuz bin altı yüz destek seviyesi üzerinde en azından kısa vadede e, olumlu e, bir gelişme olarak düşünüyorum. Sen ne diyorsun bu konuyla ilgili?
Evet, Borsa İstanbul'a baktığımızda Perşembe gününden başlayan bir yükseliş dalgası var. Bu e, düne kadar devam ediyordu. Yaklaşık yüzde yedilik bir e, yükseliş e, yaşandı. Senin de dediğin gibi haber akışlarıyla bu e, seviyelere kadar gelebildik. Önemli olan bizim için dokuz bin altı yüzdü. Bir önceki yayında söylemiştim iki yüz günlük hareketli ortalamanın önemini. Hem salı hem de e, çarşamba, yani bugün iki yüz günlük hareketli ortalamalardan sürekli tepki alarak yukarı yönlü bir ivmelenme kazanmaya çalışıyor endeks. E, tabii haber akışı çok çok olumlu. Dediğin gibi hem terör örgütlerinin silah bırakması, hem Trump'ın Çin'le özellikle e, bazı indirimlere gitmesi tarifelerde, işte yarın özellikle İstanbul'da büyük bir buluşma olacak. Kimler gelecek belli değil ama işte Trump geleceğim dedi, Putin gideceğim dedi. E, bu gibi tabii pozitif gelişmeler biraz daha risk iştahını da küreselde arttırmış durumda. Bu arada e, tabii Borsa İstanbul'a da döneceğim ama e, A B D borsalarına baktığımızda onlar yüzde beş daha yükselse tarihi zirvelerini görecekler ve bütün kayıplarını silecekler.
Evet,
iki bin yirmi beşteki bütün kayıpları zaten sildiler. Biz yine yani yüzde yedilik bir yükseliş bence çok e, böyle abartılacak bir yükseliş değil. Yani Nvidia dediğimiz yüzde elli tepki aldı gibi düşünebiliriz. E, o yüzden haber akışı önemli ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Borsa İstanbul'un e, haber akışından ziyade ekonomik gerçeklere bence ihtiyacı var. Ekonomik gerçekte tabii ki de borsanın ilacı faiz indirimi. yüzde kırk dokuz e, faiz olan bir ülkede riskli varlıklara yönelir mi yatırımcılar? Çok böyle e, orayı hani olumlu düşünemiyorum. O yüzden bence e, faiz indirimlerin gelmesiyle beraber özellikle iki bin yirmi beş e, sonuna doğru ben e, faizlerin e, yüzde kırkın tekrar altına ineceğini düşünüyorum. iki bin yirmi altıda ise yüzde otuzun altına ineceğiz. Tabii bu tabii ki de borsanın e, sevdiği şeyler ve borsaya ciddi hareket katacağını düşünüyorum. Şimdi Borsa İstanbul'a geldiğimizde dediğim gibi Perşembe gününden bugüne yüzde yedilik bir yükseliş var. Baktığımızda hangi sektörler eşlik etmiş, burası çok önemli çünkü ilk çeyrek bilançolar gerçekten kötü geldi. Yani altı yüz şirketten e, yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli bir tanesi zarar açıkladı. Çok ciddi bir e, kötü bir senaryo var önümüzde bilançolarda. İkinci çeyrekte de bir toparlanma bekliyorum. Beklemiyorum. Aynı bilançoları yine görebiliriz. Peki bu yükselişe kimler eşlik etti bu bilançolara rağmen? En çok e, yükseliş son bir haftada e, aracı kurum endeksimizden geldi.
evet.
E, yüzde on beşlik bir yükseliş var. Tabii burada e, önemli pay Tera'nın. Tera bir haftada yüzde kırk beş yükseldi. Son bir ayda da yüzde yüz on altılık bir yükseliş var. Onun sayesinde aracı kurum endeksi güzel bir hareket yaptı. Diğer taraftan benim biraz daha ciddiyetle takip ettiğim iletişim sektörü yüzde on ikilik bir yükseliş yaptı. Burada Türk Telekom biraz daha öne çıkıyor. İlk çeyrek bilançosu nadir iyi gelen Şirketlerden bir tanesi ki ben yıl sonuna kadar Türk Telekom'u yakından takip e, edeceğimi söyleyebilirim. E, üçüncü olarak biraz daha hisse bazlı konuşursak Çise, e, alımların birkaç hissede yoğunlaştığını görüyorum. Koç Holding yüzde on sekiz, Çimsa yüzde on sekiz, Emlak Konut yüzde on beş, yüzde on altı civarı. Gene Türk Telekom'da benzer bir manzara var. Bu dört hissede alımların ben e, çok çok yoğunlaştığını görebilirim. İşte son iki günde otomotivlerde iyi eşlik edenler var. E, şimdilik haber akışlarıyla yükseldik. E, özetleyecek olursak bu haber akışlarının etkisi tabii ki de geçici olabilir. Önemli olan şu, e, faiz indirimidir. E, faizler inince çünkü e, bilançolarda toparlanma başlayacaktır. Bu ekonomik gerçeklik işte borsanın arkasındaki en büyük güç olacaktır.
Hı hı.
O yüzden bence faiz indirimlerinin etkisi bu kısa vadeli haber akışından daha fazla etkili olacaktır. E, senle yaptığımız ilk yayınlarda da söylediğim gibi ben iki bin yirmi altı başlamadan fiyatlamanın başlayabileceğini düşünüyorum. Ama tabii ki de gelecek haber akışlarını bilemiyorum. Başka haber akışları gelebilir. Ama her şey böyle giderse enflasyon zaten son iki aydır aylık beklentinin çok çok altında geliyor. Ee, böyle devam ederse faiz indirimleri de bence iki bin yirmi beşin sonuna doğru hız kazanır diye düşünüyorum. Borsa içinde e, bu tarafta pozitiflik e, masada var diyebilirim.
Evet, peki şunu sormak istiyorum sana. Ee, bir dahaki faiz toplantısında sen e, sa- stabil tutacaklarını mı bekliyorsun yoksa e, indirime gideceklerini bekliyor musun?
Evet. Aslında Haziran'da pas geçeceğini düşünüyorum. Çünkü bir önceki toplantıda arttırdım, burada indirdin.
Evet.
Ee, yapmayacaktır Merkez Bankası. Ama bence önemli olan o değil. Önemli olan yirmi iki Mayıs'taki enflasyon raporu toplantısı. En son ilk enflasyon raporu toplantısında, yani yılın ilk enflasyon raporu toplantısında Merkez Bankası enflasyon hedefini yukarı e, revize etti. Burada da edecek mi? Etmesi gerekiyor. Çünkü aylık neredeyse yanlış hatırlamıyorsam yüzde bir buçuk gelmesi gerekiyor ki Merkez Bankası'nın enflasyon raporundaki o hedefi tutsun. Revize edeceklerdir diye düşünüyorum. Bu toplantıda etmesin, bir dahakinde kesin edecek diye e, düşünüyorum. E, yıl sonunda da yaklaşık yüzde otuzluk bir enflasyon e, görebiliriz, böyle diyelim.
Ee, şunu soracağım. Biraz önce otomotiv sektöründen bahsettin. Şimdi faiz oranları da çok yüksek olduğu için hem gayrimenkul hem otomotiv sektöründe zaten bir durgunluk var. Hem iç piyasada hem dış piyasada. Ee, son gelen bilançolardan Doğaç'ı istersen e, konuşalım. Hani beklentinin altında bir karlılık rakamları geldi. Hani negatif sınırda negatif olarak yorumlayabiliriz bunu. Sen ne diyorsun?
Evet, otomotiv piyasasında durgunluk bence devam edecektir. Geo sektöründe çok katılmıyorum o görüşe ama e, otomotiv piyasasında devam edecektir. Burada biraz daha ben Doğaç'tan daha çok e, Ford'u biraz daha bence e, öncelik e, verilmeli diye düşünüyorum. İhracatta biliyorsun onun payı çok yüksek. Özellikle Romanya fabrikası ile beraber.
Ee, biraz daha ben Ford tarafında biraz daha olumluyum ama tabii faiz indirimleri geldikçe otomotiv tarafında da hareketlenmeler başlayacaktır. İşte Tofaş'ta keza aynı Stellantis haberiyle beraber o ürün gamının genişlemesi. Bence o otomotiv sektörü biraz faiz indirimini bekleyecektir diye düşünüyorum. Ama faiz indirimini beklemeyecek bir sektörde G O, senin biraz önce bahsettiğin.
Evet.
Şimdi ben şirket verilerini işte e, konut satışlarını da çok takip eden biriyim. Yani emlak konuttan örnek verecek mükemmel bir bilanço.
Hı hı. Evet.
Hatta şu kadar ileri gideyim. İlk çeyrekte açıklanan belki de en iyi bilançolardan bir tanesiydi emlak konuttaki bilanço. Ee, ve yap, attıkları bir kap haberinde de zaten yıl sonuna kadar hedeflenen satışları ilk çeyreğinde, yani ilk üç ayda yaptıklarını açıkladılar. O zaman insanın aklına şu soru geliyor ise G O sektöründe yani faizler bu kadar yüksekken nasıl bu kadar çok satış yapıyor?
Evet.
Demek ki yapabiliyor. Nadir ülkelerden biriyiz. Geçen sene de zaten üç milyon gayrimenkul satılmıştı ve rekor kırılmıştı.
Evet.
Yine yüksek faiz vardı. Şimdi de yüksek faiz var. Gene rekor rekor gidiyor G O'lar. E, o yüzden G O sektörünü e, faiz indirimleriyle beraber e, daha çok konut satabileceğini ben e, düşünüyorum diyebilirim. E, o yüzden G O'lar e, yakından takip edilmeli ki ilk iyi yere parmak bastın. E, araştırma birimimizin iki gün önce yayınladığı bir rapor var. Bu raporda gayrimenkul sektöründeki şirketlerin net aktif değer iskontosunu yayınladılar. Ee, yanlış hatırlamıyorum, raporu okudum. Yanlış hatırlamıyorsam en büyük iskonto şu an S N G O'da, Sinpaş'ta, daha sonra Halk G O'da, daha sonra Özak'ta, dördüncü olarak da e, Emlak Konut'ta.
Emlak konu.
Hemen sıralayayım. S N G O, H L G O, e, Özak G O ve Emlak Konut E K G O olarak e, sıralandı. Bu arada araştırma birimimize teşekkürü e, edelim.
Evet.
Onlar sayesinde bu raporu okumuş olduk diyelim.
Teşekkür ederim. Yani şöyle aslında e, dediğin gibi hani faizler çok yüksek. E, cash para e, ile aslında al, satın alınıyor o zaman evler. Çünkü faiz, bu kadar faiz oranları yüksekken hani kredi çekilmesi. E,
Yani öyle de denilebilir. Aslında e, mevduattan gelen parayla da bence e, bir gayrimenkul alımı var.
evet.
İşte ipotekli satışlar da var işin içinde.
Hı hı.
E, sonuç olarak satılıyor mu? Satılıyor. Verileri yakından takip ediyoruz.
Evet. Ee, güzel. Ş- Şimdi şunu da soracağım. Ee, yine iyi gelen bilançolardan bir tanesi. Hem bilişim sektörüyle alakalı biliyorsun dijitalleşme ve teknolojide zaten artık e, çok fazla arttı bunların kullanımı. Ee, Indes hakkında ne düşünüyorsun? Ee, sektör liderliğini de koruyor ek maliyetleri ve e, ek fırsatlarıyla birlikte. Bizim araştırma biriminde on üç elli üç hedef fiyat vermiş.
Evet.
Sen ne diyorsun?
Ben Indes'i çok uzun süredir, e, süredir takip ediyorum. Yani iki bin yirmi dört yılında da Indes benim takip ettiğim şirketlerden bir tanesiydi. Bir geri alım programı vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Ee, şimdi hafızam beni yanıltabilir ama gene de söyleyeyim, yedi lirada, e, altı lirada hatta bu geri alımlar yapıldı. Daha sonra hisse tabii iki katına doğru bir hareket yaptı. Ee, oradan sonra takip bıraktım ama ilk çeyrek bilançoya baktığımda ben tam istediğim indeksteki bilançoyu e, göremedim.
Hı hı.
Ben de tabii teknoloji şirketlerini yakından takip ediyorum. Bu arada teknoloji şirketleri çok iyi bilançolar açıklıyor bazıları. İşte A R D Z çok iyi bir, bir bilanço getirdi. Hemen tepki verdi. iki yüz haftalık hareketli ortalamasına da yaklaşmıştı.
Hı hı.
E, keza işte Aselsan çok güzel tepkiler veriyor. E, teknoloji şirketlerinde iyi bilançolar var ama indesi şu anlık e, çok portföy almayı düşünmüyorum.
Ee, hani son gelen bilançolardan olduğu için yorumunu merak ettim açıkçası. Ee, o zaman yine son gelen bilançolardan bahsetmek istiyorum. Yine pozitif değerlendirebileceğimiz hem e, doğalgaz tarife zammı sonrasında da marjlarda bir miktar daralma olsa da Aksen'le ilgili ne düşünüyorsun?
Evet, Aksen'de e, baktığımızda bu düşüşlerden nasibini alan şirketlerden bir tanesi. Ben Aksen bilançosunda aslında e, net karda bir artış var ama Ciro F O Ök'te çok ciddi bir artış göremedim.
Hı hı.
O yüzden izleme listeme almadım. Ben eski e, fiyatına, yani eski zirvesine gelebilir ama şu anlık dersen ki e, portföyünde o hani portföy alacak kadar güveniyor musun? Aksen'e şu an çok e, güvenmiyorum diyebilirim. Ben daha çok güvendiğim sektörler e, şöyle, hani iyi bilanço açıklayan, bu faiz indirimleriyle beraber çabuk toparlayacak e, sektöründe lider şirketlere bakmaya çalışıyorum.
Hı hı.
İşte bunlardan bir tanesi Akbank. Bu bankalar zaten konuşuruz bankaları da.
Evet.
İşte holdingler çok güzel tepki alıyor. E, en ufak güzel haberlere bu şirketler güzel tepkiler alabiliyor diyebilirim.
Bankaları söyledin, onu sormak istiyorum. Sence bankalar bundan sonra nasıl bir e, seyir halinde olacak?
Evet, bankalar e, özellikle bu siyasi gerilimden ötürü yüzde otuz otuz beş değer kaybettiler.
Evet, en fazla.
E, ilk çeyrek bilançoları hepsi beklentinin üstünde açıkladı. Kamu bankaları da güzel bilançolar açıkladığını görüyoruz burada. E, ikinci çeyrekte özellikle bugün Fitch bir rapor yayınladı bu arada. Onu da detaylı okudum. İşte e, bu yapılan regülasyonlar, faiz arttırımı bir miktar baskı bekliyor, bekliyorlar onlar da bankalarda ama şunu söylemek istiyorum. Yani bu baskı zaten yüzde otuz, yüzde otuz beş düşerek hani fiyatlanmış olabilir. O yüzden ben e, bankaların e, dip bölgelerine çok yakın olduğunu düşünüyorum ki bunu da kendi müşterilerimle sık sık paylaşıyorum. Baktığım zaman burada ise on bir bin iki yüz seviyesi çok kuvvetli bir destek. Xbank'ta şu an oradan güzel tepki aldı. on iki bin lira doğru geldi. Tekrardan oraya gelirse muazzam bir fırsat yaratır. Ben bankalar için pozitif kalmaya devam ediyorum diyebilirim.
Evet, bu hafta da zaten güzel gitti açıkçası bankalar.
Ee, şunu sormak istiyorum dış piyasalarla ilgili. Ee, son olarak bununla ilgili fikrini de merak ediyorum. Biliyorsun A B D ve Çin şimdi bir anlaşma sürecine girdi vergilerle alakalı. Ee, A B D'den yine bir enflasyon verisi geldi. Beklenenin de altında geldi. F E D sence faizle ilgili ne yapacak? Senin beklentin nedir? Ee, Çin'le olan bu ticaret savaşları biraz durgunlaşması piyasalara da iyi gelir mi?
Evet, e, tabii ta- tarifeler konusunda böyle çok ciddi adımlar atılmadı aslında.
Evet.
Hani işte şu kadar doksan gün süreyle şu kadar bir indirim yaptık. Şu kadar süreyle bu kadar. Bu çok ciddi bir anlaşma değil ama piyasaları yakından tabii ki de etkiledi.
Hı hı.
A B D için enflasyon gerçekten son iki buçuk üç yılın konusudur e, diyebilirim. Zafere ulaştılar. yüzde iki patikasına inmeye çalışıyorlardı. Oraya çok ramak kaldı diyebilirim. iki nokta üç gerçekten zafere ulaştılar. E, F E D de zaten enflasyon e, bir önceki toplantıda gayet e, ılımlı açıklamalar yaptı. İşte biz enflasyonla e, enflasyon gerilediğini görüyoruz gibisinden ama beni hala korkutan bu tarifeler. İşte Avrupa, bazı ülkelere doksan gün süreyle ertelendi.
Hı hı.
Bunların yansımasını ileride Amerika görebilir çünkü karşı misillemeler geliyor sürekli. Geldiği için de bu içerideki fiyatlar genel seviyesini yükseltiyor. O yüzden e, evet zafer ilan ettiler ama önündeki bence önü çok belirsiz yani Amerika'nın.
Evet.
O tarifeler e, Amerika'nın iş, e, işine ileride pardon başına iş açabilir. Öyle söyleyeyim. O yüzden e, yakından takip ediyorum diyebilirim. Bu arada çok hızlı tepki verdi A B D borsaları buna.
Evet.
Nvidia neredeyse tarihi zirvesinde çok az kaldı. S and P beş yüz yüzde beş daha yükselse geldi sayılır diyebilirim.
Evet.
İşte Bitcoin'de özellikle orada da bir toparlanma gördük. Yani Bitcoin ve A B D borsaları sert toparlandı. V şeklinde dediğimiz bir toparlanma vardır. Sert düşer, sert yükselir. Aynı öyle oldu. Sert düştü ve sert yükseldi A B D piyasaları. Biz tabii çok uzağız oradan.
Evet.
<clears throat> Yani bizim borsamız maalesef e, eski zirvesinden çok uzak ama reçeteyi yazıyorum. Faiz indirimi şart. Yoksa kalıcı bir trend oluşmaz. Gelenler hep tepki olur. Tekrar düşeriz. Tepki olur, tekrar düşeriz. Kalıcı böyle dört ay, beş aylık bir yükseliş trendi için bize bir faiz indirimi gerekiyor ki insanlar risk iştahı artsın ve e, buraya yönelsin.
Evet.
Şimdi adam yüzde kırk dokuz, şimdi gelse ben adama desem ki hocam gelin borsaya hisse alın. Adam bana diyecek ki yüzde kırk dokuz faiz var. Niye başımı ağrıtayım? Hadi geleceğim. Ya senin bilançoların çok kötü. Hangi şirkete alacağım diyecek. Haklı. O yüzden bu faiz indirimlerin mutlaka e, borsaya çok iyi etkisi olacaktır. Dediğim gibi iki bin yirmi beşin sonu hiçbir sorun çıkmazsa iki bin, yani son derken son üç dört ayı, çünkü faiz indirimleri diyelim ki iki bin yirmi altıda böyle çok E, seri şekilde inmeye başladığında bunun fiyatlaması önceden başlayabilir.
Hı hı.
Zaten gördük ki biz faiz indirim sürecine girdiğimizde ise zaten aldık gidiyorduk. Bu siyasi gerilim olmasaydı aldık gidiyorduk.
Evet.
Neredeyse on bir bine yaklaştık. Bu olaylar oldu ve düştük. Tekrardan bizim o döngüye girdiğimize bak, aslında kendimi teyitlemiş oluyorum. Yani faiz indirim sürecindeyken zaten on bir bine dayanmıştık.
Evet.
Tekrardan faiz arttırımına geldik. Bizim tekrardan o faiz indirim sürecine girmemiz gerekiyor ki o Mart ayının on dokuzuna kadar yaşadığımız ralliyi tekrardan yaşayalım. Ve benim söylediğim yükseliş böyle birkaç günlük tepki, bir haftalık tepki değil. Bir dört beş ay sürecek bir trend mekanizması. Bunun için de faiz indirimi şart.
Evet.
iki bin yirmi beşin e, dediğim gibi son üç ayı, yine iki bin yirmi altı tepki ne zaman başlar? Tabii fiyatları takip ederek bunları biz de takip ediyoruz. E, benim söyleyeceklerim bunlar.
Evet. Yani aslında risksiz piyasada yok Yasin. Ee, mevduatın da riski baktığında enflasyon. Ama tabii ki yatırımcı da dediğin gibi kafasını ağrıtmak istemiyor şu belirsiz olan piyasada. Çünkü yatırımcı belirsizliği sevmiyor piyasada. Volatiliteyi seviyor ama sana şunu sormak istiyorum son olarak. Bilançolar evet kötü geldi. Beklentinin aşağısında geldi. Peki ikinci çeyrekte bilançosu daha iyi gelir dediğin, e, hani beklentin olan şirketler var mı?
Şöyle, ben ikinci çeyrekte de bir toparlanma beklemiyorum. Net. İlk çeyrek nasıl geldiyse ikinci de öyle gelecektir diye tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Ee, ama tabii yaz aylarına giriyoruz. Türk Hava Yolları bizi gerçekten çok hayal kırıklığına uğrattı.
Evet.
Sadece ben değil yani bütün analiz, benim bütün aracı kurumlarda analist arkadaşlarım var. Herkes gerçekten şok oldu gelen bilançoya. Zarar açıklaması herkesi şok etti. Ama e, yaza doğru biraz daha belki bir toparlanma Türk Hava Yolları'nda belki, yani havacılık endeksinde daha doğrusu e, görebiliriz.
Hı hı.
Onun dışında ciddi bir toparlanma görmüyoruz. Zaten sanayi üretim verilerini takip ediyoruz. İşte bir sürü veri takip ediyoruz. O verilerde bir toparlanma olmadıkça hani e, bilançolarda da toparlanma olmayacaktır. G O'lar böyle devam ederse konut satışları e, iyi gelecektir. O yüzden e, şu anlık bir G O'ları takip ediyoruz.
Teşekkür ederim Yasin katıldığın için.
Ben teşekkür ederim size.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Zaten her şeyi konuştuk.
Haftaya tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Umarım izleyen herkes için keyifli bir yayın olmuştur. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bunlar bizim için çok kıymetli. Tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.